Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere çok şirin papatya şeklinde şöyle çiçeklerim var. Bu çiçeklerin yapımını beraber şöyle göstereyim, beraber yapacağız. Makine yünü ipim var. Hemen şöyle zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim ve daire oluşturacağız. Hemen 1, 2, 3, 8, 10, 12. Zincir çektim ve 11 trabzan yerleştireceğim. Zincirle beraber 12 sayılacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Başladığım yere tığımı batırıyorum, çıkarıyorum ve kilitliyorum. Hemen 2 zincir çektim tekrardan. Tığımın üstüne ipi alıyorum. Fıstık yapacağım arkadaşlar. 1, 2, tekrar tığımı üstüne ipi aldım. 1, 2. Hepsini birden çıkarttım. Bakın şurada tığımı geçirdim. 1, 2, 3. Tığımı geriden evet. 1, 2, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üstüne ipi alarak tekrar bir zincirin tepesine 2 kere batıyorum. Fıstık yapıyoruz. Hepsini birden çıkarttım. Tekrardan çıkarttım ve kilitledim. 1, 2, 3. Tığımı arkadan batırıyorum. Evet. 1, 2, 3.
Evet, son fıstığımızı yapalım. 1, 2, tekrar aynı yere 1, 2. Şurada bir karışıklık oldu. Orasını hemen, evet. 1 ve 2. Hepsini birden çıkartıyoruz. Evet, buradaki püf noktayı sakın kaçırmayalım arkadaşlar. Tığımızı geriden arkaya doğru. Evet. Papatyamızın birinci işlemi bitti arkadaşlar. Hemen şöyle sabitleyelim. Şimdi ortadaki fıstığı yapacağız. Hemen tek fıstık. <coughs> Pardon. Şöyle ipimizi biraz fazladan tutalım. Evet, hemen geriden bir. Bu tamamen size bağlı. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. 1, 2,
Geçen gün arkadaşıyla birlikte Avrupa'daydı.
hepsini birden çıkalım. Evet.
Sonra maça gitti. Ben maça da gitmedim. Gitmedim.
1, 2. Evet, fıstığım biraz büyük olsun istedim. Evet, hemen şunu bir düğümleyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel papatyalarımız oldu. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.